Yine bir canlı yayındayız. Gördüğünüz gibi size bugün yazmaları göstereyim. Özellikle düz renk beyazlar hep istenmişti. Bakın beyaz hazırladım. Dört kenar el işçiliği iğne oyasıdır. Ürünlerimin tamamı el işçiliğidir. Size böyle YouTube'dan kazandığım plaketimi de göstereyim. Başlangıç olarak 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz. Sizin için hazırladığım havluları göstereyim. Havluların hepsi iki kenar el işi iğne oyası yapılmıştır. Birçok rengim çeşidim var. Bakın şu güzelim kelebekliler var. Hep istenen beklenen maviler, bohçalara uygun her çeşidi, her rengini hazırlıyorum. Bunlarda bakın yazmalarda da yine hepsi dört kenardır. Yazmaların hepsi dört kenar. Özellikle istenen beyazlardan hazırladım. Şimdi canlı yayında ürünlerimi hemen size tek tek göstereyim. İsterseniz havlu, isterseniz çemberler, yazmalar, isterseniz bunların desenli olanlarını da hazırlıyorum. Dediğim gibi YouTube'dan aldığım plaketimi de size göstermiş olayım. 0501 359 29 88'den de sipariş verebilirsiniz. Şimdi çemberlerimi tekrar ediyorum. Hepsi dört kenar yapılıdır. Bakın tamamı el işçiliği iğne oyasıdır. Şöyle size işçiliğini de göstereyim. Kopmalı modeller değil, hepsi sık, tamamı dört kenarı yapılmıştır. Şöyle size tek tek göstereyim. Bakın pudrası. Bunlar Cenk'in yazmaları. Hepsi dört kenar el işi iğne oyası. Ben böyle gösterirken siz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Beğendiğiniz ürünü sipariş edebilirsiniz. Her rengini hazırlıyorum biliyorsunuz. Bakın gül kurusu. Mesela siz bir bohça mı yapmak istiyorsunuz? Gül kurusu bohçaya mı ihtiyacınız var? Ya da mor bir bohçaya mı ihtiyacınız var? Sorun değil. Ben yazması, mevlüt örtüsü, seccadesi, nevresimi, pikesi her şeyiyle size bohçayı hazırlar. Dünyanın her yerine gönderirim. Bakın yine gül kurusu, bordoya yakın koyu bir gül kurusunda her çeşit, her renk örnek var. Bazıları siyah sever, tuttururlar siyah yok mu diye. Var. Gördüğünüz gibi düz siyah, dört kenar, çiçekli model. Yine koyu mor, çok güzel bir mürdüm moru. Bakın çok ağır modeller gerçekten el işçiliğinde, iğne oyasında çok ağır modeller. Mürdüm moru aynı modelin açık mavisi, buz mavisi, aynı modelin pudrası en çok beğenilen renklerden. Bakın iki tane pudrası, gösterdiklerimi şöyle kenara alayım. Diğerlerini göstermeye devam edeyim. Yine buz mavisinde Buradan pudrası, şöyle altta kiremit rengi var. Bunlara renklerini ayırmadım. Özellikle bazı renklerden böyle 4-5 tane yapıyoruz. Çünkü çok isteniyor. Aynısından yok mu? Aynısından yok mu diye. Bakın çok güzel bir krem. Bu yazmaları bulmak artık o kadar zorlaştı ki piyasada ürün yok. Zam geleceği için sürekli ürün saklanıyor. İstediğimiz gibi yazma bile alamaz olduk. Bakın çok şık bir pembesi, genç hanımların çok beğendiği. Yaz günü çocuklar camiye gidiyor. Küçük hanımlar bunları çok beğeniyor. Canlı canlı renkler. Şöyle yine dört kenar el işi, iğne oyası ürünlerim. Bu da kahverengine daha yakın galiba. Şu an özellikle gün ışığında çekim yapıyorum ki siz gerçek rengini, ürünlerin gerçek halini göresiniz. Renkler aynen gördüğünüz gibidir. Aynen gördüğünüz gibi. Burada pudranın böyle yine renklisi var. Ben özellikle renklerini ayırmadım. Hepsini görün istedim. Çünkü dediğim gibi 4-5 tane çocuğu olan bazen anneler aynısından diyor, tutturuyor 4 tane gönder. Aynısından 3 tane. Bakın çok güzel bir nar çiçeği rengi. Moru. Gördüğünüz gibi şu anda ürünleri yeni hazırladım. Her birinden ikişer üçer tane var. Sonra alınıyor alınıyor, renkler bitiyor. Siz tekrar ikişer üçer istiyorsunuz. Lütfen eğer böyle özellikle aynı renk desenden ikişer üçer istediğiniz varsa bana şimdi yazın. Bu arada size telefon numaramı ve YouTube'dan kazandığım plaketimi gösteriyorum. Yazmalarımı göstermeye şimdi devam edeceğim. Numara için ekran görüntüsü alabilirsiniz. İstanbul'un ceyizi. Bakın 100 bininci takipçiyi YouTube'da geçtim, Instagram'da geçtim. Şu anda yaklaşık 200-250 bin takipçim var. Her platformdan beni takip edebilirsiniz. Bakın çok güzel bir sarı. Gerçekten şu yazmaları bulmak bile zor. Bir de oturduk. Dört kenarını el işi iğne oyası yaptık. Gerçekten hepsi çok güzel oldu. Yine buz mavisinde. Bakın özellikle çoklu almak isteyenler her rengin şu an için yeni hazırladım. Devamı var. Çeşit çeşit almak isterseniz bazen farklı modeller istiyorsunuz. Bakın farklı model, badem modeli. Çok güzel bir model. Yine düz renkte yelpazem. Gerçekten ağır işçilik olduğunu görüyorsunuz. Yazmaların bakın bunun da aynısından iki tane var. Bazen şu dikişleri soruyorlar, kenarına niye diktin diye. Bu dikişler gördüğünüz gibi ürünüm çok, sürekli size gösteriyorum. Sürekli çalışıyoruz, durmuyoruz. Ütüsü bozulmasın, katı açılmasın diye. Üstten genişçe diktiğim bir dikiş, onu kenarından çektiğiniz anda açılır. Bakın bu da sık iğne oyası, çok ağır bir model yine.
Badem modelinin kahvelisi, kahveden kaç tane var? 3 tane kahvem var. Az önce gösterdiğim kremin farklı rengi. Bakın krem yine en çok istenen şeylerden. Az sonra size havluları gösteririm. Burada krem. Kremden kaç tane? 3 tane krem hazırlamışım. Komple el işi iğne oyasıdır bunlar. Beğendiğiniz ürünleri dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Şöyle kenara alırsam daha güzel göreceksiniz. Çok hoş bir yeşilim var burada. Farklı bir model. Bakın çiçekli ağaç modeli mor ve bademin mürdüm moru. Mürdüm morundan yine 3 tane, 3 tane de pudrasından var. Eğer bunlardan isterseniz size desenlileri de göstereyim şimdi. Havluları da göstereyim. Desenli cenk yazmalardan istiyorsanız onları da göstereyim. Dediğim gibi şurayı genel olarak da şöyle gösterelim. Her rengini, her çeşidini hazırlıyorum. İstediğinizi sipariş verin. Dünyanın her yerine kargom var. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Numaram 0501 359 29 88. Şu an abla aynı şeyler dene. Aynı şeyler dene. Ay, ne demek anlayamadım. Size havlu mu göstereyim yoksa yazmaların desenli olanlarını mı göstereyim? Ve bu arada 4 kişi de beğenmiş. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Bir butona dokunmak bile ne kadar zor. Allah razı olsun destek olanlardan. Havluları göstereyim isterseniz şimdi. Havlular gördüğünüz gibi mutfak havluları, hepsinin iki kenarı el işi iğne oyası. Hepsi bazen iki havlular yapıyorum çeyizlik. Bunlar bakın bir katı altına kaçmış. Hepsi çift taraflı yapılmıştır. Gerçekten muhteşem havlular. Hem havlu kalitesi hem kenarındaki işçilik. Gördüğünüz gibi gerçekten bunu bu kadar ağır işçilikle ürün yapmak akıl işi değil ama seviyoruz. Sevdiğimiz bir iş yaparken zevk aldığımız için en güzelini yapıyoruz. Su yeşili biliyorsunuz, su yeşilinde ya da her rengi için seccadesi, nevresimi, pikesi, namaz örtüsü, her ürünüm var. Devam ürünüm var. Size bohçalar hazırlayabilirim. İstediğiniz büyüklükte hangi üründen kaç tane isterseniz, büyük havlular, küçük havlular, analı kızlı takımlar, Özdilek'in havluları, tek mutfak havluları, yazmalar, başka ne sayayım, çeyiz için bohça, bohça süsü, size gerekli olan tesbihi, tesbih kesesi, çeyizde artık kafanız rahat.
Hem uygun fiyat, hem ucuz, hem de el işi. Gördüğünüz gibi size hepsini tek tek gösteriyorum. Niye havlularda bu renk alıyorum? Çünkü seccade takımlarım, diğer ürünlerimde hepsi var. Bak gri takım mı istedim? Buyur. Gri havlusu, gri özdüleği, mor mu istedin? Hiç fark etmez. Her üründe benim size gösterdiğim buradaki her rengin devam ürünleri var. Hangisini seçerseniz ben size dev bohçalar hazırlayarak ürünü gönderebilirim. Hepsini aynı anda göstermeye vaktim olmadığı için bakın bu çok güzel bir ikiz havlu. Birisi aşağıda kalmış. Bunlar misafir havlusu olarak banyolarda kullanılıyor. Genel adı mutfak havlusu ama artık daha çok böyle misafire özel havluluklar yapılıyor biliyorsunuz. Banyoda iki taraflı havlu asılıyor. İşte oraya asarsınız banyonuz hangi renkse. Tertemiz güzelce misafir bunu bir kere kullanıp atacak sepete. Siz tekrar onu yıkar, misafir için bir sonraki misafir için bir daha kullanırsınız. Gerçekten hem havlularım çok güzel kaliteli, hem işçiliği hem iğne oyası. Bakın birçok havluyu ikiz hazırlıyorum bu şekilde çeyizlik, hediyelik olması için. Ve uçlar hep çift taraflı. Siz her ne kadar tek tarafını da görseniz ben hepsini iki taraflı hazırlıyorum. Kaliteden asla ödün vermem. En güzeli olsun. Yapmışken her zaman işçiliğimin en iyisi olsun isterim. Bilen biliyor artık. Çok şükür artık kendimi anlatmama da çok gerek kalmadı. Ürünlerim yurt içinde, yurt dışında kalite benzerleriyle karıştırmayın. Buradaki işçilik hem üründe hem işçilikte gerçekten çok farklı. Özellikle yurt dışına gönderdiğimiz kargolarda sonuna kadar takibini gerçekleştiriyoruz. Müşterilerimizin hiçbir sorun yaşamaması için ürünü teslim alana kadar kargomuzun takibini yapıyoruz. Öyle gönderdik gitti ne olursa olsun diye bir şey yok. Müşterilerimiz bundan genel olarak çok yakınıyorlar. Türkiye'den sipariş verdiklerinde sıkıntı çektiklerini söylüyorlar. Çok şükür bizim müşterilerimiz hiçbir problem yaşamıyor. Çünkü dediğim gibi bunlar benim çocuğum gibi, her birini özenle yapıp hazırlıyorum. Her birini de müşterim istediğinde sonuna kadar takip ediyorum. Sizin elinize ulaşana kadar. Bakın çok güzel bir gül kurusu. Bu kadar sıkı bir işçilik. Gördüğünüz gibi. Şöyle bu arada 5 kişi beğeni yapmış. Allah razı olsun. O beğeni butonuna sizden ricam dokunabilirsiniz.
Şöyle bakın, görüyorsunuz değil mi işçiliğin kalitesini? Bunların büyük havluları da var. Özdilek büyük boy havlu da hazırlıyorum. Analı kızlısı da var. Şu an hatta görmek istediğiniz, özellikle merak ettiğiniz herhangi bir ürün varsa size hemen canlı canlı onu da gösterebilirim. Bakın bunlar az önce çiçekli modellerin yazmalarını göstermiştim size. Takım olarak havluları. Nasıl isterseniz, ister takım alın, ister tek alın. Sizin keyfiniz nasıl isterse, müşterim ne isterse ben ona göre ürünler hazırlıyorum. Burada size sadece yazmaları ve mutfak havlularını gösterdim. Ama isterseniz desenli havluları da gösteririm. Şu an mesajlara bir göz atıyorum. İstediğiniz, görmek istediğiniz bir şey var mı diye. Eğer bana yazarsanız siz ne istiyorsanız, yoruldum, şunu yakına alayım. Şöyle göstermeye devam edeyim. Şöyle kenarlarını özellikle bakın, bu da bir ikiz havlu, gördüğünüz gibi aynısından iki tane, özellikle misafir havluları için, çeyizlik için hep böyle ikişer ikişer isteniyor. Gördüğünüz gibi. İşçiliğin kalitesine lütfen dikkat. Tamamı el işçiliği olan bu güzelim havlular. Dünyanın her yerine kargom var. Sipariş için lütfen WhatsApp'tan yazın. Özellikle YouTube'da WhatsApp'tan bana yazarsanız siparişinizi çok daha kolay hazırlarım. Sizden ricam WhatsApp'tan bana yazın. Burada havlularımı size gösterdim. Düz renk yazmalarımı size gösterdim. Şöyle kabaca tekrar gösterirken aynı zamanda yerine yerleştirmeye çalışıyorum. Bakın her rengini, her çeşidini size gösteriyorum. Her modelim var. İstiyorsanız bana 0501 359 29 88'den ulaşabilirsiniz. Yazmalarım var. Hatta biraz da buraya desenli yazmalarımı ayırmıştım. Size onları da göstereyim. Yeni yazmalarımı ilk gören siz olun. 6 kişi beğenmiş. Allah razı olsun. 6 kişinin beğenisi var. Bakın uçlardaki sıklığa, işçiliğin kalitesine lütfen dikkat. Gerçekten ulaşmayalım teyze demiş. Ulaşın 0501 359 29 88'den dünyanın her yerine kargom var.
Bakın yazmalarım sadece Cenk ve Reyyan markadır. Başka marka kullanmıyorum. Lütfen kenar işçiliğine dikkat edin. Yazmalarım zaten Cenk ve Reyyan olduğu için kalite garantili. Belli ürün. Zaten garanti. Şöyle bazıları ters dönmüş, düzelteyim. Bakın çok güzel bir yeşil. Yine Reyyan'ın bir yazması, aynısından iki tane var. Şöyle onları koyalım. Bakın ağır işleme ürünler. Cenk'in yazmaları hepsi dört kenar iğne oyası. Burada size ürünlerimi tek tek gösteriyorum. Gerçek halini, gerçek rengini, gerçek işçiliğini görüyorsunuz. Uğur Genç, herhalde sen bekarsın. Böyle yorumlar yaptığına göre tuzun kuru olmalı. Sonuçta bunlar bizim geleneğimiz. Bu başörtüleri sadece evlenirken değil, kullanırken de alacaksınız. Eşinize, dostunuza, kızınıza, yani birçok camiden, kurstan bana özel sipariş veriyorlar hediyelikler için, camiye giden çocuklar için. Bunu sadece evlenme olarak düşünmemeniz lazım. Bu kadar kısır düşünmemeniz lazım. Erkek olan eşine, dostuna hediye alabilir. Erkek olarak bunu siz kullanacak değilsiniz tabii ki. Sizin eşiniz, dostunuz, kızınız, torununuz, her neyiniz varsa. Bakın bu kadar güzel el işçiliği olan bir şey. Güzel. 35 senedir evliyseniz belli ki eşinize bir kere bile hediye almamışsınız. Alın, kullansın. Eşinize, annenize, teyzenize, yengenize, yani bu bizim kültürümüzde olan bir şey. Sıradan her yerde olan bir pazar malını alıp vereceğinize kaliteli, rengi asla solmayan iğne oyasının özelliği budur biliyorsunuz. Asla bozulmaz. Yani yıllarca kullanın. Her ne kadar yazma Cenk olsa da, Reyyan olsa da, kalite garantili olsa da yıllar geçtiğinde yazması bozulur ama iğne oyası yine bozulmaz. İğne oyasının özelliği budur. Çok kullanışlı bir oyadır. Tamamı el işçiliği olan bir üründür. Bari emeğe saygı Uğur Genç, sen almıyorsan, kimseye hediye vermiyorsan bari emeğe saygı.
Çok ayıp bu yazdıkların, koskoca insansın. Gerçekten ayıp. Şu emeğe otur bir tane gülü yap. Ondan sonra böyle yorum yap. Gerçekten ben büyüğe saygımdan dolayı susuyorum. Size cevap bile vermeyeceğim. Gençler açılsın saçılsın mı? Başını örtmesin, camiye gitmesin mi? Bir büyüğüne hediye almasın mı? Sizin anlayışınız bu mu o zaman? Bence de siz yayından çıkabilirsiniz. Ben ihtiyacı olanlara göstereyim. Bu kadar güzel ürünleri beğenmeyen beğenmeyebilir ama hakaret de hiç hoş değil. Aşağılama hiç hoş değil. Çok ayıp. Koskoca insan. Bu tip insanları bilirim. Bir kere bile eşine dostuna hediye almayan bir kişi. Seni engellesem sanki daha iyi olacak Uğur Genç. He? Ne dersin?
Hı hı.
Çok çirkin yazılar yazıyorsun. Tamam. Çok güzel oldu. Yani saygısızlık bir yere kadar, gerçekten ben de üzülüyorum. Şu emeğe daha iyisini yapan beğenmesin. Dört kenar el işi iğne oyası. Gerçekten birinci kalite ürün. Bugüne kadar eşine dostuna bir hediye bile almayan insanlar çıkıp burada ahkam kesiyor. Al. Al. Çocuğunu camiye göndermiyor musun yazın? Al rengarenk, onlar ne kadar seviyor şu renklileri. Kullansın çocukcağız, bir hevesle gitsin camisine. Camide ilerledi mi ona farklı bir hediye al. Ve dediğim gibi iğne oyasının özelliği zaten bozulmaması, yıpranmaması. Senin aldığın bir ürün yıllarca kullanılacak. Dünyanın her yerine kargom var. Bakın şu da çok güzel bir model. Gerçekten çok güzel bir... Aa, seni seviyorum. Evet, bu Azerbaycan ya da Türkmenistan olmalı. Oralardan da çok takipçim var. Sağ olsunlar. Çok seviyorum. Türkiye'den olduğu kadar yurt dışından, hatta Meksika'dan, Amerika'dan, özellikle Almanya'dan, Fransa'dan sağ olsun çok fazla takipçim var. Yurt dışından takipçilerimin bu kadar çok olması beni daha da mutlu ediyor. İstediğiniz ürünü size gönderebilirim. İsterseniz burada gösterdiğim el işi havlular tamamı el işi ve iğne oyasıdır. Bakın hepsinin iki kenarı işlenmiştir. İsterseniz bu şekilde mutfak havlusu, banyo havlusu, isterseniz Desenli, cenk, yazma, çember. İsterseniz düz renkleri ve bu sefer özellikle size şeyleri gösterdim. Beyaz istediniz, krem istediniz. Onları şöyle toplu olarak hızlıca bir daha göstereyim. Tamamı el işçiliği olan. Teşekkür ederim Kamile Hanım. Ya ara sıra bana bir şey yazın da sizinle konuşayım böyle. Çok güzel. Erkekler mümkünse katılmasın. Hem anlamıyorlar hem beni kızdırıyorlar. Bakın krem ve beyazı çok istemiştiniz. Şimdi şurada 3 tane krem var gördüğünüz gibi. Sürekli şurada bakın ufak bir ton farkı var. 2 tane kahve, bir tane açık kiremit rengi. Şöyle diğeri de farklı renk. Onu ayrı göstereyim. Badem modeli. Bakın şu sık iğne oyası çok güzel. Ayşe Hanım, yazmalarım 385 liradan başlıyor. Tamamı el işçiliği olan hazır bu şekilde bitmiş ürünleri size gönderiyorum. Havlularım 200 lira. İki kenar el işi iğne oyası işlenmiş olarak tüm malzemesi bana ait. Malzeme tamamı benden. Sizden hiçbir şey istemiyorum. Gördüğünüz gibi zaten ürün elimde hazır. Sizin seçtiğiniz, beğendiğiniz ürünü hemen kargoya veriyorum. İsterseniz birer birer alın, isterseniz üçer beşer alın. Bakın renk, desen hepsi birbirinden güzel. Ve elimde her şey olduğunu size söylemiştim. Viyana her yere var. Bak Viyana'dan da çok müşterim var. Viyana hangi şehirde unuttum ya. Viyana Macaristan mıydı acaba? Ya Balkan ülkelerinden sağ olsun çok sipariş alıyorum. Tabii ki en çok aldığım yer evet Avusturya'ydı. En çok Almanya, Fransa, Avusturya, Amerika'dan sipariş alıyorum. Ama onun yanında Türkler bütün dünyaya yayılmış. İşin ilginç tarafı Türk olmayanlar bunlar el işi olduğu için çok kıymetli. Hatta bir tane Çinli sipariş vermişti. Çin her şeyi üretiyor ama el işini maalesef üretemiyor. Çin'den bile müşterim var. Ayşe Hanım, Avusturya'ya, Avrupa'ya genel olarak kargolar PTT sisteminde bütün kargo fiyatları yazıyor ama ortalama 300 lira civarından başlıyor. Paketinizin büyüklüğüne, ağırlığına göre fiyatı değişiyor. En ucuz kargo Avrupa'da Almanya'ya gidiyor. Fransa'ya mesela daha pahalı gidiyor. Almanya ile Amerika hemen hemen aynı. Amerika çok daha uzak olduğu halde Fransa özellikle kargo fiyatlarını biraz yüksek tutuyor. Ama Türkiye'ye göre yüksek. Yani 300-400 lira bence hiçbir şey. Bir tane ürün parasına kargonuz geliyor.
Uçakla geliyor. Adresinize kadar teslim ediliyor. İhtiyacınız her neyse, sadece çember mi lazım onlar. Namaz örtüsü, seccade, nevresim, pike, yelek, şal, daha başka namaz örtüleri, ipekli örtüler. Ayşe Hanım, ürünlerimin tamamı Cenk ve Reyyan'dır. Burada üstünde yazsa da yazmasa da bazen böyle görünüyor, bazen görünmüyor. Yazmalarımızın hepsi markalı ürünlerdir. Cenk ve Reyyan. Bakın burada da bordodan size gösteriyorum. Mürdümü ve altta herkesin merakla beklediği beyazlar var. Beyazı da son olarak göstereyim. Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Özellikle çok daha kolay sipariş verirsiniz. Havlularım, özdilek, yazmalarım, Cenk ve Reyyan. Şöyle güzel güzel şuradan size numaramı da tekrar göstereyim. Şu şekilde YouTube'dan kazandığım plaketimi de görmüş olun. Aynı zamanda sana nasıl güveneceğiz diyenler için de işte belgem, plaketim, İstanbul'un ceyizi 0501 359 29 88'den. Lütfen, tabii ki Ayşe Hanım beklerim. Hepinizi beklerim. Dünyanın her yerine kargom vardır. Lütfen ekran görüntüsü alarak telefonumu kaydedin. 0501 359 29 88. İstediğiniz yerden, dünyanın neresinde olursanız olun fark etmez. Bana WhatsApp'tan sipariş verebilirsiniz. Burada ben hepsini tek tek gösterdim. Beğendiğiniz bir ürün varsa ekran görüntüsünü alıp sipariş edebilirsiniz. Patikler, babetler, çeyizlik, her şey, bohçadan bohça süsüne varana kadar, iğneden ipliğe her şeyinizi hazırlıyorum. Hazır bohçayı yapıp size gönderiyorum. Artık çeyiz için, hediyelik için ya da kullanmak için hiç yorulmanıza gerek yok. Hepinizi beklerim. Beni yalnız bırakmadığınız için de teşekkür ederim. Görmek istediğiniz başka bir ürün varsa bana yazarsanız bir dahaki canlı yayınımda da özellikle onu sizlere gösteririm. Hoşça kalın. Desteğinizi bırakmayın. Beğeni, yorum her zaman beklerim. Sizler sayesinde daha da büyüyüp ikinci plaketimi alacağım inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.